2017 yılında faaliyetlerine başlayan Cosmones Medikal, Türkiye'de güzellik sektörünün en yenilikçi ve en hızlı gelişen şirketi olma hedefiyle yola çıkmıştır. Bugün geldiğimiz noktadaysa Türkiye, Avrupa ve Orta Doğu'daki merkez ofislerimizle sağladığımız uluslararası varlığımızla tüm talep ve ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek üretim ve stok kabiliyetine sahibiz. İş stratejisi ve büyüme planımızın merkezinde yer alan kalite anlayışımızla bugün Türkiye ve 20'den fazla ülkede 1000'in üzerinde iş ortağımız bulunmaktadır. Son teknoloji üretim tesisimizde aylarca süren Ar-Ge çalışmaları sonucunda ürettiğimiz cilt bakım ve onarımı, vücut şekillendirme ve bölgesel incelme cihazlarıyla bir güzellik merkezinin ihtiyaç duyabileceği tüm ekipmanlarla güzellik merkezleri ve kliniklere 50'den fazla cihazla hitap etmekteyiz. Ayrıca farklı cilt ihtiyaçlarına göre geliştirilen Klines ürünleri, Cosmex gıda takviyeleri, çatlak onarımında Türkiye'de devrim yaratan Fibroderms ürünleriyle de rekabetin yüksek olduğu güzellik sektöründe küresel çözümler üreterek iş ortaklarımıza en yüksek kalitede çözümler sunmaktayız. Sektörde ISO belgesine sahip tek kuruluş olarak Neslim Güngen Güzellik Merkezi şubeleri ve 1000'in üzerinde iş ortağımızın kişiye özel yenilikçi çözümler sunmalarını sağlıyoruz. Uzmanlık ve tecrübemizi tüm ayrıntıları dikkatle planladığımız çözümlerle birleştirdik. Çünkü iş ortaklarımızla olan ilişkilerimize en üst seviyede değer veriyoruz. Güzellik sektöründe kalıcı bir iş kurma ve en iyilerinden biri olmak isteyenler için en iyi ortaklardan biri olan Cosmones Medikal'le siz de işinizi büyütebilir ve sektörün en iyileri arasındaki yerinizi alabilirsiniz.